Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin ve Resulüna Muhammedin salatu ve selamu ve Resulüna Destur ve Resulüna Muhammed. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbadullah tsuvun sufukum evliya halefallah beyne vucuhikum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ey Allah'ın kulları, ya saflarınızı düzeltirsiniz ya Allah yüzlerinizi, kalplerinizi birbirinize muhalif kılar, kılacaktır. Yani o saflar düzgün olmasa kalpler de birbirine düşmanlık olur, iyilik olmaz. Saf güzel olursa işleri de insan, muhakkak iyi olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleykum s-saffil evvel ve aleykumul meymene ve iyâkum ve-suf beyne sevari. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ilk safta ve ilk sağın sağ, sağda, sağında olmaya özen gösterin. Yani saf, namaz safının sağ, bu tarafı sağdır. Birinci sıra o saf, sağ tarafta da olsa ona dikkat edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Arasında direk bulan safta olmaktan da sakınınız. Yani böyle direkler varsa oradan sakınınız, direkten ayrı ol diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o arayı kesiyor o şey. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لِلصَّفِّ الْاَوَّلْ فَضْلٌ عَلَى الصُّفُوفِ. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki birinci safın, birinci sıranın namazda diğer saflara, sıralara üstünlüğü bulunmaktadır. Daha üstündür birinci sıra. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لَوْ تَعْلَمُونَ مَا فِي الصَّفِّ الْاَوَّلْ مَا كَانَتْ اِلَّا قُرَعَةٌ قُرَعَةٌ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki birinci safta sevap olarak neler olduğunu bilseydiniz o safta, o sırada bulmak için mutlaka kura çekerdiniz. Yani çekerler, sen ben çık, bana çıktı kura birinci sıra, ötekisi çıkmadı arkaya diye o kadar sevabı var bu birinci sıranın. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لِيَقُمُ الْأَعْرَابْ خَلْفَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ لِيَقْتَدُوا بِهِمْ فِي الصَّلَاةِ.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Bedeviler muhacirlerin ve ensarın arkasında durması, dursunlar ki namazda orada onlara uysunlar. Yani daha önce daha namazı bilen insanlar önde olsun diyor Peygamber Efendimiz. Muhacir Mekke'den hicret edip Ansar'da Medine'de olan e, sahabeler onlar birinci olsun, arkada bilmeyenler diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü onlar e, bedevi çölden gelmiş oldukları için daha namazı, adabı falan bilmedikleri için onlar öğrenene kadar arkada kalsın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leylenni leylenni minkum ulul ahlam ve nehy thumme lezîne lehum thumme lezîne lehum ve lâ tehtelifu ve tehtelif kulubukum ve iyâkum ve hayşâtil asvâk. Peygamber gene buyuruyor ki benim arkamda sizden akıllı ve yetişkin kimseler, yani ilk sırada e, alimdi, şey, Kur'an, e, namaz iyi bilen insanlar benim arkamda dursun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra seviyesince onlardan sonra gelenler ondan daha düşük ilimleri olan öteki sırada, arka sırada, ondan sonra da ondan daha daha e, az olan durumları böyle sıralar arkaya giderek, tabi sıra dolması lazım. Dolmasa artık önde de olur. Şey yapar. Saflarda eğri durmayın ki kalpleriniz de ihtilafa düşmesin. Saflarda düzgün olsun ki kalpleri, muhabbetleri saf, temiz olsun. Çarşıların, karşı, çarşıların kargaşalarından da sakının. Yani orada çarşı gibi konuşup edip bağırarak, çağırarak yapmayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لَيَلَنِّ مِنْكُمُ الَّذ۪ينَ يَأْخُذُونَ عَنِّي. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki benden bir şey öğrenip de insanlara nakledebilecek kişiler arkamda dursun. Peygamber Efendimizin her hareketi, her sözü, her dediği ümmet için lazım olduğu için o arkasında duran insanlar muhakkak o şeyleri öğrenip başkalarına da öğretsin diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Onlar benim arkamda dursunlar dedi namazda yani.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا تَغَبَّرَتْ الْقِدَامْ فِي مَشْيٍ أَحَبَّ إِلَى اللّٰهِ مِنْ رَفْعِ min raq'a saf. Peygamber sallallahu buyuruyor ki Allah katında yürürken tozlanan ayaklar içinde saflardaki boşlukları dolduranların, dolduranların tozlarından daha, ayaklarından daha sevimli yoktur. Yani toz, şimdi toz falan yok ama yani Peygamber sallallahu insanlar için o boşlukları dolduran insanları met ediyor Peygamber. Allah Azze ve Celle'nin onların sevdiğini beyan ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min husn salah ikamet-i saf. Peygamber buyuruyor ki saf düzgün olsun namazın güzelliğindendir. Yani namaz hepsi düzgün ol, saflar olunca namazda güzellik daha güzel olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ammara meyserete mescid keteballahu lehu küfleyni minel ecr. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki mescidin sol tarafını imar eden, sol tarafta saf tutan kimseye Allah ki iki kat sevap yazar. Yani bu bir taraf boş, öteki tarafa hepsi yığıldıysa birisi sol tarafınkini de şey yaparsa ona iki ecir vermiş olur Allah Azze ve Celle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ammara cânibel mescid leyse likulli ehlihi felehu ecran. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim mescidin sol tarafını cemaati az olduğu için oradakilere katılarak katılmak suretiyle imar, yani onu düzgün e, tamamlarsa, tamam ederse ona iki kat sevap verilir. Çünkü hepsi sağda sevap diye hepsi bu tarafta olunca, öteki tarafta kalmayınca, birisi oraya olunca iki sevap almış olur orada insan. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men vasala saffan vasalahullah ve men kata'a saffan kata'ahullah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki safı, safı birleştiren, saf boşluklarını dolduran kimseye Allah rahmetini ulaştırır. Yani Allah onu sever, onu ikram eder. Safı kesen, boşluk bırakan kimseden de rahmeti keser. Yani bu saflar mühimdir. Boşluk bırakmamak lazım.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnneha en tukamu sıbyan fi's-saffil evvel. Peygamber buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu çocukların ilk safta yer almasını yasaklamıştır. Çünkü o büyükler aralarında çocuk ne yapacağı belli ol, olmaz. Onun için saf, çocuklar da arka saflarda olması lazım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasitu el-imam ve şuddul halal ve suddul halal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki imam safın önünde orta yerinde durdurun ve aradaki boşlukları doldurun. Yani imam imam bir sağ ortada değil de kenarda olmaz. Onu ortaya koyup ondan sonra da boşluklar varsa o boşlukları doldurun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâle. Ve ziyadeten ilâ şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ashâbil kiram ve ilâ arvâh cemî'il enbiyâ vel murselîn hudamâ şerâ'ihim ve ilâ arvâh e'immetil arba'a ve ilâ arvâh meşâihina fi tarîkatin Nakşibendiyye Dariyye khâssatan İmam tarîkat Gavs-ı Halîka Hâce Bahauddin Muhammed Veysel Bukhari Seyyidina Abdülhalik Sübhani Mevlana Şeyh Şerafeddin Dağısani Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dağısani Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sâir sâdâtun sıddıkîn ve men nahnu fi hadrati ve cevâri İmam Hüseyin Nefsi Efendi ve Refakâ Hacı Mustafa Turabi cümlemizin geçmişler ruhlar için, şehit şuhadalar ruhlar için. Lillahi Teala el-Fatiha.